Tabi Allah'ın Resulü zikretmiş midir? Elbette etmiştir. Topluca zikretmiş midir? Elbette etmiştir. Ben hatta size delilini okuyayım. Yal'a bin Şeddad anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyorduk. Bize dedi ki topluca, İçinizde yabancı, yabancıdan kasıt Hristiyan ve Yahudi. Yani o zaman Hristiyanlar da geliyordu. Bir peygamber gelmiş ya, ayet okuyor, Allah'tan haber aldım diyor. Dinlemek için geliyorlar hep. Yani Hristiyan ve Yahudi'yi kastetmiş. İçinizde yabancı birileri var mı diye bize sordu diyor. Biz de yok ya Resulallah dedik. Bize dedi ki kapıyı kapatın dedi diyor. Kapıyı kapattık. Ellerinizi kaldırın buyurdu. Dua şeklinde. Ellerimizi kaldırdık. Ve la ilahe illallah deyin buyurdu. Sesli olarak. La ilahe illallah, la ilahe illallah dedik diyor. Tabi bundaki rivayetleri biz araştırdık. Yaklaşık bir saat diyor. Yaklaşık bir saat kadar böyle la ilahe illallah ashab orada zikretmiş. Bu hadiste. Daha sonra diyor Allah'ın Resulü durdurdu bizi ve elini dua için kaldırdı. Bakın şimdi dua geliyor. Allah'a hamdolsun. Allah'a hamd ediyor Allah'ın Resulü. Allah'ım sen beni bu kelimeyle gönderdin. Tabii. La ilahe illallah ile gönderdin. Şimdi onu ashab zikretti orada seslice. Bana bu kelimeyi söylememi ferman eyledi. Yani emreyledin. Bak, söylememi emreyledin. Bunun karşılığında bana cenneti vaat eyledin. Allah Allah. Cenneti vaat eyliyor. Bakın abi işte bunu peygamber biliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sen sözünden caymazsın diye hamd ettikten sonra bize döndü. Size müjdeler olsun. Allah hepinizi bağışladı dedi diyor. Dedi. Allah'ın Resulü zikretmiş mi? Etmiş. Hadis var mı? Var işte, var arkadaşlar da. Kitaplardan haberi olan var mı? Yok adam. Yani adama sor. Bütün kanalları, dizileri, başrollerini sayar. Bunda bunun işine gelmiyor bu çünkü. Bir zikir meclisine oturmak, bir böyle garibanlarına, böyle yani kuşlar gibi çırpınan insanlarla zikreylemek, herkesin kibri kaldırmaz bunu. Öyle diyor alimler, ben demiyorum. Bu nefis işidir diyor. Öyle mi? Öyle sen oturacaksın. Yani adam alim, adam ulema, öbürü zengin, öbürü fakir, biri çocuk, biri yaşlı, biri kör, biri topal hesabı. Her yerde insan var. Ama gönüller bir.
Adam oraya oturamıyor. Şimdi öbürü de başlıyor zaten. Birisi çıldırıyor, birisi kuşlar gibi çırpınıyor, biri belki aşktan şeker düşüp bayılıyor. Adam kendi diyor, ben ne diyorum diyor ya, delilerin içinde miyim ben? Kendi nefsi o kadar kabarmış ki bu halakanın içine dahil olamıyor. Peki bunun örneği yok mu? Ashab zamanında. Olmaz mı? Müşrikler ne dediler Allah'ın Resulüne? Ya Resulallah. Geldi. Kim oturuyor orada? Salman-ı Farisi pirimizdir. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan sonra gelmiştir. Bunlar çok fakir Müslümanlar. Zaten hicret etmişler. Bilal-i Habeşi azad olmuş köle daha yeni. Bunlar çok fakirler. Hep Allah'ın Resulü'nün karşısında. Bir de ağalar var, ağalar, zenginler var. Şairler var, edebiyatçılar var, tüccarlar var. Müşriklerin önde gelenleri var. Ya Resulallah işte ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, tabi onlar nerede ya Resulallah diyecek. Tamam biz seni dinleyeceğiz ama biz bunlarla beraber oturmayız. Niye? Ya biz bu kölelerle beraber mi oturacağız? Bittiler, işler yok, güçler yok, deli gibiler. Sen bunları biz gelince kov, biz seni dinleriz o zaman. Yani bize protokol oluştur. Tabi bunu kabul etmedi Allah'ın Resulü ilk zaman. Sonra ne dediler? Tamam önemli değil. Bunlar olsun. Ama bunlar arkada olsun. Biz öne oturalım. Protokol yap sen bize. Onu da kabul etmedi Allah'ın Resulü. Yok dedi. Hep beraber oturalım. Onu da kabul etmedi. Tamam dediler. Ne yapalım? O zaman sen bunlara bakma, bize bak. Kibire bak ya. Zikir halakası da buna benzer. Öyle boynunu büküp de zikir halkası oturup Ya Rabbi ben geldim deyip kuş gibi çırpınmak her nefsin işi değildir. İşte o yüzden pek yani nefis terbiyesinden nasip almamış alim sınıfı da buralardan nasipdar olamamıştır. Bak, nefis terbiyesinden nasipdar olmamış diyorum. Nefis terbiyesi başka bir şeydir, alimlik başka bir şeydir. O insanlar bundan nasipdar olamamıştır. Hatta hep gelin gidin bakın ve şu velilere bakın, büyük velilere bakın, tarihte hayatlarını okuyun. Yani birkaç hariç bunlar hep garibanlardır. Nefsini zaten ayaklar altına almış insanlardır.